MCNM'ler bugün eleştiri yapacağım. Evet, uzun zaman sonra eleştiri yapıyorum. Aman tanrım. Evet. Tabii ki de Adem istedi. Ya da Müslim God, ne dersiniz diyeyim. Shang mi? Shang'm. Shang vs Legion King. Ya öyle bir şey. Ne? O oynuyormuş. Aman tanrım. Ebesi oynuyor. Neyse. Bu ne? Bu video nedir? Bunu mevcut değil. Bu ne? Bu ne? Neyse, boş ver. Ya. Başla. Evet, hiç bilmediğim bir şey. Ben bunu nasıl eleştireceğim bilmiyorum. Neyse. Bu nasıl müzik? Çin'deyiz sanki. Ne? Ölü kral çok yaşa mı? Bu nasıl bir yazı lan? Dur okuyacağım. Gölge zihninin çağrısı kahramanı unutulmuş bir mahzene götürdü. Ne? Bekle dur, beynim yandı. Ben şunu okuyayım. Neyse devam edelim, okumaya geçelim. Ya açılsana. Ya. Cephe, neyse. Shadow Fight 4 ya da 4 ne derseniz deyin ama. Açılsın. Açılmış, benim haberim yok. Hadi. Ha! Allah'ım. Ya Shang buymuş. Benim haberim yok ki, ben Shadow Fight'ı nereden bileyim? Ne yazıyor? O sen varlığını burada hissediyorum. Beni buraya çağırdın ve emrindin. Emrindin. <laughs> Hadi. Lejyon kralı ne lan? Lejyon. Neyse. Mahzenimin kutsal zeminine bastın. Kutsal. Burada istenmiyorsun davetsiz misafir. Davetsiz neyse. Huzurumu bozmanın bedeli senin ruhun olacak. Geber biç.
April mi? O nasıl isim lan? Lejyon. Lejyon ne demek bir bana söylesin. Lejyon kralı kılıcını kaldırdı. Savaşın sonucu kahramanımızın ruhunu kaderini belirlemekti. Aman tanrım. Çok. Fight! Ne oluyor? Ne oluyor? Ben bir şey anlamıyorum ki. Evet, ben oyunu çok iyi bildiğim için. Bir dakika lan. Burada niye ayak şeyi var? İğrenç neyse. Ayakkabılı bir şey yapsaydın şunu. Ayakkabılı bir şey. Neyse. Hepsi ses efektlerini kim yaptı ya? Bu ne amına? Müslim God ve Sanal God'un dövüşü gibi. Bonus. Bonus mu? Su. Aman tanrım. Bombacı mı? Neyse. Ebedi gece karanlığı. Ha! E? Ah! Açıl artık. Ben sabırlı bir insan değilim, tamam mı? Hadi. İkinci round. Ha? Çalışmıyor. Oh girl. Bye.
Lan. Mesaj geldi. Eleştiri yaparken mesaj geliyor. Hamza senin Reels'larını. Neyse. Şunu bir engellemek istiyorum. Yapamıyorum ki. Allah'ım. Günde 50 tane Reels gönderiyor.
Give your soul to me.
Adam sanki anlaşma yapıyor. Ruhumu verdi. Sesler çok iğrenç. Acaba Adem hangisini oynuyor? Ben onu da anlamadım ki. Ben hiçbir şey anlamıyorum şu an. Hadi. Hadi. Kaç round var lan? Lan. Video nasıl 10'da 10, 10, 17 dakika nasıl? Video nasıl 17 ne ya? 17 dakika oluyor. Dur. Hızlandıracağım. Vaktim yok çünkü. 2x mi yapsam? Bir buçuk mu yapsam? Ki. Zaten bir şey anlamıyorum, hızlandırsam ne olur. Çok saçma oldu. Bir buçuk yapalım. Gölgenin kokusu mu var? Acaba bütün şeyleri random mu atıyor yoksa bilerek mi yapıyor bilmiyorum. Ben genelde random atarım tuşları. Neyse. Ne? Lan burada kaç round var? Yeter. Hiçbir şey anlamıyorum zaten 50 tane round var. Ya.
Ya. Bu ne zaman bitecek? Kaç round var lan? Amına koyayım. Kesin 10 round'dan az yoktur. Lan 10, 17 round var kesin. 17 round var. İzliyorum da ben bir bok anlamıyorum. Ya ne bileyim, oyunu bilmiyorum ki. Bırakıyorum lan bu işi.
Give your soul to me.
Ben keşke stick miydi? Ne bileyim, hatırlamıyorum. Stick vardı herhalde. Keşke onun eleştirisini yapsaydım. Ondan en azından bir şey anlıyordum. Bundan bir bok anlamıyorum.
Lan kaç round var? Lan amına koyayım. Ya bitireceğim. Allah'ım sen sabır. Niye mesaj atıyorsunuz? Ha, amına koyayım. Müslim God yazmış. Ha! Tamam. Charlie ve Riggy'nin sayesinde sahnesinden bahsediyormuş. Çok da umurumda değil. Neyse. Ya ıhı ne? Ihı ne demek? Çok yoruldum diyor bir de. Neyse. Çok sinirim bozuyor. Ay yeter, kaç round var? Sen nesin o? Allah'ım sabır yarabbim. 50 saat ben bunu durup izleyecek miyim? Hiçbir şey anlamıyorum burada. Esniyor ya. Az önce adam tükürdü ama neyse. Ya. Ya ben anlamıyorum. Ben niye izliyorum bunu? Bir şey anlamıyorum ki.
Ben zaten sadece bu savaş oyunlarından bir şey anlamam. Diğerlerini hep anlıyorum zaten. Ya. <laughs> Ağlayacağım. E bu ne lan? Ben şunu hızlandıracağım. 50 saat doldu ya. Doldu. Oldu hani. Yok. 50 saatte aynı şeyi izliyorum ve aynı şeyleri yapıyor. Ama ben bir şey anlamıyorum. Niye yazıyorum? Nesine yetiştireceğim ben bunu? Lan yeter, kaç tane var? Lan! Allah'ım sen sabır ya. Üşenmeden çekmiş bir de. Uyuyacağım ben. Yeter. Bu kaç round ya? Allah'ım sen sabır ver yarabbim. On kaç var lan? Kaç şey olduğunu görmem lazım benim. Oha 10. Aman tanrım 10. Burada mıydık lan? Burada mıyım? Burada kalmıştım herhalde, bilmiyorum.
Amına koyayım. Ya üşenmeden yapmış bir de yani. Ama bir şey değil mi? Hı. Gebertecek mi şimdi, ne olacak? Öldür, ne yapacak? Ne oluyor lan? Benim yandı. Ablamız demin savaşçıydı, şimdi bilgi olmuş. Bitti mi? Oha, bitti. Aman tanrım. Bitmiş. İnanmıyorum.
Ben
Evet, bugün biraz huysuzum, kusura bakmayın. Havalar
tövbe tövbe. Geçme. Tamam. Bitti. Bu kadardı. Ha bu bitti. Ya tabii ki hiçbir şey anlamadım. Çünkü ben gerizekalıyım. Ya da oyunu bilmediğimden bir şey anlamadım. Evet. Söyleyecek bir şeyim de yok ya. Ama özellikle ses efektlerinde çok gıcık oldum. Kulağımı yırtmak istedim o an. Kulağımı yarmak istedim. Ve ya diyecek bir şey yok ki. Neyse. Bir de üşenmeden çekmiş, ona inanmıyorum. Zaten kim bilir bu günde 50 milyarlar falan oynuyordu. <laughs> Neyse. Ben videoyu bitireceğim. Nedensiz? Ay eleştiri yani. Her neyse. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz canlar.